Nasıl çözeceksin?
Dedim ya, sen bana güven. Halledeceğim ben.
Nasıl halledeceksin? Ne yapacaksın?
Babanın onayını almadan olmaz. Babanın onayını alacağım.
Babam mı?
Evet. Onunla konuşup her şeyi...
Yok, yok olmaz. Babamla benim konuşmam lazım.
Bu meseleyi konuşacak biri varsa o da benim. Sen değilsin.
Annem yemeği bekliyor. Bilin bakalım yemekte ne var? Köfte patates kızartması.
Patates kızartması yasak değil miydi?
Anneannem yok ki. Ama kimse söylemesin. Annem sır dedi. Ona göre. Hadi Zehra abla, dayı.
Tamam, hadi gel bakalım.
Anneciğim doydun mu sen? Hadi o zaman ellerini yıkamaya.
Oy oy gel babaannene sen gel. Öyle el yıkamakla olmaz. Bir güzel bıcı bıcı yapalım senle prensesim. Hadi gel. Hadi afiyet olsun çocuklar.
Sağ ol.
Ee, siz ne yaptınız? Nasıl geçti Sapanca? Uzattığınıza göre güzeldi.
Evet Ayşe'cim güzeldi. İyi geldi ikimize de.
Yani böyle boş buldukça kaçamaklarınızı sıkılaştırın, ileride fırsatınız olmayacak.
Olmayacak mı? Neden?
Çocuklarınız olunca yani. E, artık düşünüyorsunuzdur değil mi?
Evet Ayşe'cim. Düşünüyoruz.
E, o zaman acele edin. Yani bize de yazık değil mi?
Ayşe'cim annemden bir haber var mı? Ne zaman dönecekmiş?
Ha, o biraz daha kalacakmış. Ya hem arkadaşları da yanında. Merak etmeyin yani.
Canım, iyi olmana çok sevindim. Biz...
Yasemin, ben artık babamla konuşmaya karar verdim. Biliyorum. Yani öyle mi diyorsun? Bilmiyorum Yasemin. Neyse canım, tamam sonra konuşuruz olur mu? Ben de çok öpüyorum.
Ne diyor Yasemin?
O da endişeli. Babamın tepkisini kestiremiyor. Öfkelenebilir diyor. Ben, ben daha önce babama hiç yalan söylemedim.
Ama bunu onun için yaptın zaten. Mecbur kaldığın için. Artık evliliğimiz dediğim gibi gerçek bir evlilik olacak. Önümüze çıkan engelleri birlikte aşacağız. Babanın onayını da alacağız. Ama lütfen, lütfen daha fazla sıkma canını.
Ama
Tamam, üzülme. Yarın konuşuruz bunları, olur mu? Hazır.
yeni diş fırçası çıkardım, onu kullanırsın.
Olur.
Alyansım yok. Düşürdüm mü acaba? Ama hiç çıkarmadım ki, nasıl düşüreceğim?
Ne yapıyorsun?
Ben...
Bir şey mi kaybettin?
Ya bilmiyorum, emin değilim ama galiba alyansım yok. Ya düşürdüm mü acaba? Yemekte de mi yoktu ya biri gördüyse?
Yok, yemekte parmağındaydı.
Emin misin? Nerede o zaman?
Burada. Banyoda unutmuşsun.
Yani çok rahatladım, çok korkmuştum.
Bundan sonra hiçbir şeyden korkma. Ben hep senin yanında olacağım. Zehra,
Efendim?
ben çıkıyorum.
Erken değil mi? Nereye?
Babanla konuşmaya. Dün söylemiştim ya. Döndüğümde kafanı kurcalayan ne varsa çözülmüş olacak. Görüşürüz.
Hı hı. Görüşürüz. Babanı görmeye mi dedi? Mahalleye mi gidiyor?
Bir saniye, bir saniye.
Bir şey mi oldu, iyi misin?
Evet, iyiyim.
Öyleyse.
Gitme. Gitme lütfen.
Erken mi daha? Yani kahvaltıdan sonra da gidebilirim.
Hayır, lütfen. Yani gidemezsin. Gitme.
Yine başa mı döndük? Yani dün konuşmuştuk. Sen de tamam demiştin.
Hayır, kabul etmedim. Hatta önce ben konuşmalıyım, benden duymalı demiştim.
Bak, ben sadece senin üzülmeni istemiyorum. Yani bu meselenin tüm sorumluluğu bana ait.
Ama babam... Babam bunu benden duymalı. Ben anlatacağım her şeyi.
Hayır. Yani bu sorumluluğu tek başına sana yükleyemem. O yüzden bırak babanla ben konuşayım. Lütfen.
Benim konuşmam lazım.
Tamam. En azından birlikte gidelim. Bu şekilde seni tek başına gönderemem. Buna hakkım var değil mi?
Var tabii. Ama bu farklı bir durum. Benim konuşmam gerekiyor.
Peki o zaman. En azından seni mahalleye kadar götüreyim.
Olur.
Ya hadi o zaman.
Şimdi mi?
Evet.
E, ama yani ben daha...
Sen daha pijamalarını bile çıkarmadın. Gerçi böyle de çok hoş. Ama sen üstünü giyinsen daha iyi olur. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın? Çıkalım mı?
Şimdi mi? Daha erken değil mi?
Biliyorum. Acele ettiğimi düşünüyorsun ama uzadıkça daha kötü olacak. Bak stresin artacak. Daha çok heyecanlanacaksın. Ama şimdi konuşursak bu saydıklarımın hiçbiri olmayacak.
Ben nasıl söyleyeceğimi bir bilsem.
Tamam, o zaman beraber gidelim, ben konuşurum.
Hayır, lütfen. Ben anlattıktan sonra babamın nasıl tepki vereceğini hiç bilmiyorum. Ne hissedeceğini. Onun için de hiç kolay olmayacak. Benden hiç beklemediği şeyler duyacak. Hem benim biraz düşünmem lazım. Nasıl söyleyeceğim? Söze nereden başlayacağım?
Haklısın, tamam. Sen biraz düşün. Ben de çalışma odasındayım. Hazır olduğunda çıkarız.
Söyle işte Zehra. Söyle de bitsin. Baba, benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ben, ben evlendim baba. Hem de sana haber vermeden.
Önce nedenini söylemelisin. Yani neden yaptığını.
Hiç kolay değil.
Evet ama konuştuktan sonra her şey bitecek. Yani bir daha babana yalan söylemek zorunda kalmayacaksın. Bak şimdi dik dur. Kaldır başını. Şimdi bana daha güvenle bak.
Yok, başaramayacağım. Ya, konuşamayacağım babamla.
Konuşacaksın. Senin suçluluk duyacağın hiçbir şey yok. Hatta bu hikayedeki en masum kişi sensin.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet öyle. Bütün bunları sen niçin yaptın? Baban için değil mi?
Hı hı.
O zaman Suçluluk duyacağın hiçbir şey yok. Sen hala babanın gurur duyduğu biricik kızısın. İnan buna. Ben de gurur duyuyorum seninle. Bak, sen babana bütün bunları anlattığında anlayışla karşılayacaktır. Bunları neden yaptığını anlayacaktır.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle. Hazır mısın?
Durur musun? Dur lütfen, dur. İnmek istiyorum.
Ne oldu, iyi misin?
İnmek istiyorum. Ya niye açılmıyor bu?
Dur, bir saniye, bir saniye dur. Bastın mı düğmesine?
Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Neyin var? Hastaneye gidelim.
Hayır, hayır, hayır. Sadece...
Tamam. Sakin ol. Anladım ben. Nasıl oldun?
Teşekkür ederim. Daha iyiyim. Arabada nefessiz kaldım ya.
Bugün gitme istersen. Erteleyelim. Yani aslında ben sen daha fazla gerilme diye istedim ama eğer böyle kötü olacaksan
Aslında bunu değiştirebilecek bir şey yok. Yarın da böyle olacak. Önümüzdeki ayda. Tam bir yıldır bunu düşünüyorum ben. Babama her şeyi anlatacağım o anı. Sen haklısın. Anlatmam gerekiyor. Tepkisi ne olursa olsun şu durumdan daha iyi olacak.
Korkma. Ben hep yanında olacağım.
Biliyorum. Gidelim mi?
Olur. Geldik. Konuştuktan sonra mesaj atar mısın?
Olur. Sen şirkete mi döneceksin?
Hayır. Burada seni bekleyeceğim.
Burada mı? Ben ne zaman dönerim bil...
Hiç önemli değil. Ne kadar uzun sürerse sürsün. Böyle bir durumda seni yalnız bırakamam. Eğer bir şey olursa
Tamam. Gidiyorum.
istersen birlikte
Hayır. Ben konuşacağım. Yalnız. Bu yüzüğü parmağımdan son kez çıkarıyorum. Artık hayatımızda yalan olsun istemiyorum.
ben de burada olacağım, unutma.
Mesaj da atmadı.